Bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Hepinizin günü kutlu olsun. Gerçekten duygulanıyorum burada. Nasıl söylerim, nasıl okunur bu şiiri bilmiyorum. Çok konuşmak istediğim şeyi kısacası bir şiirle dile getirmek istiyorum. Düzeni bozulmuş kahpe dünyanın. Aslanı çakalda ayırmak zormuş. Arkanı dönersen vurur ensene. Merd ile namerdi ayırmak zormuş. Zannetme insanlar hep sana tapar. Peşinde hileyle bin hesap yapar. Arkanda kovalar, ensende kapar. Kurt ile koyunu ayırmak zormuş. İyiden çok çıkar kötünün sesi. Üstünde eksilmez hain nefesi. Hep pusu kurarak bekler kümesi. Tavuk ile tilkiyi ayırmak zormuş. Bin kılığa girer dostluktan yana. Damardan dolaşır dert olur cana. Kene gibi yapışır sokulur sana. Dost ile düşmanı ayırmak zormuş. Dost ile düşmanı ayırmak zormuş. Can ile dolanır senin dört yanın. Öyle bir yanar ki o tatlı canın. En büyük darbeyi vurur yakının. Can ile cananı ayırmak zormuş. Can ile cananı ayırmak zormuş. Gülizarım koşarım hep ardın sıra. Ben sabrı tükettim gitmem Mısır'a. Hendeyi attılar düştüm çukura. Deveyle hendeyi ayırmak zormuş. Deveyle hendeyi ayırmak zormuş. Güzel canlar selam saygılar olsun burada.